Kederleri, sevinçleri paylaşan o komşular ne yazık mazide kaldı. Daraldın mı hemen sana ulaşan o komşular ne yazık mazide kaldı. Herkes birbirleri için yaşardı. Canı gönülden de muhabbet vardı. Dar gününde, var gününde koşardı. O komşular ne yazık mazide kaldı. Kış günleri damdan karlar atılır. Hemencecik kardan adam yapılır. Zemberekli kızakla yarış atılır. O komşular ne yazık mazide kaldı. Komşuyu akrabadan aziz bildik. Almayı düşünmedik, çokça verdik. Yaz gelince dibekte den döverdik. O komşular ne yazık mazide kaldı. İnsanlık vardı. İşlenecek suç yoktu. Sonradan görüp havalara uç yoktu. Fakire sahiptik. Mahallede aç yoktu. O komşular ne yazık mazide kaldı. Yaz günleri semaverler kaynardı. Genç kızlar da heştik, beş taş oynardı. Defçi Zeko ne güzel def çalardı. O komşular ne yazık geride kaldı. Yetim, öksüzün başını okşayan, fakir fukaraya hep arka çıkan, beslemesi ve hizmetkarı olan o komşular ne yazık mazide kaldı. Seninle ağlayıp seninle gülen, dedenin, nenenin kadrini bilen, erişte keserken yardıma gelen o komşular ne yazık mazide kaldı. Eze el atardı baklava açarken, Edo dayı gelirdi damı sıvarken, yardıma koşardı bahçe sularken. O komşular ne yazık mazide kaldı.
Sevgiler yapmacık değil, içeriden. Böyle gördük biz, neneden, dededen. Şair Ümit der ki, candan, ciğerden. O komşular ne yazık mazide kaldı.